Bir ressamın tablolarının içerisinde seyahat etme imkanınız olsa bu hangi ressam olurdu? Gelin size seçimimi göstereyim. Bu ressamı tanıdınız mı? Hayır mı? O zaman gelin sizlerle Tayfun Yavuz'un bu ressam ile ilgili yazdığı şiirden bir kesiti dinleyelim.
Beynimin içinde karıncalar dolaşmakta. Okulda yarasa yüzlü insanlar görüyorum. Bir saatten daha yavaş öğreniyorum. Kaçıyorum bu sokaklardan, okullardan. Tabloların önünde para sayıyorum. İnsanların gözlerinde nefret, gözlerinde kasvet seziyorum. Güç göstergesi yapanlarla kavga ediyorum. İşten işe sürüklüyor hayat beni. Bir köyde veli, başka bir yerde deli.
Tarihe bu denli çığır açmış, bir köyde veli, başka bir yerde deli olan ressam kimdir? Kim bu gizemli adam? Vincent van Gogh. 30 Mart 1853 yılında üst, orta sınıf bir aileye doğan Vincent van Gogh, çocukken ciddi, sessiz ve saygılıydı. Üstelik resimle de uğraşmaktaydı. Gençliğinde ise sanat simsarı olarak çalıştı. Ancak Londra'ya gönderildikten sonra bunalıma girdi. Sağlığı bozulup yalnızlık içinde yaşadıktan sonra ailesinin yanına döndü. Ve 1881 yılında 27 yaşındayken profesyonel olarak resim yapmaya başladı. Küçük kardeşi Theo tarafından maddi anlamda desteklendi ve ikisi yıllarca mektuplaştılar.
İlk çalışmalarında natürmortlara, yani konusu cansız varlıklar ve nesneler olan resimlere veya köylü tasvirlerine ağırlık vermiştir. Yaptığı ilk çalışmalar daha sonra yapacağı çalışmalara nazaran daha soluktur. 5 yıl sonra 1886'da taşındığı Paris'te izlenimci hassasiyetine karşı tepki gösteren aralarında Emile Bernard ile Paul Gauguin'in de bulunduğu avantgard üyeleriyle tanıştı. Resim yeteneği gitgide gelişen Van Gogh, natürmortlara ve yerel manzaralara yeni yaklaşımlar getirdi. Resimlerinde daha canlı ve daha parlak renkler kullandı ve bu dönemde zeytin ağaçları, buğday tarlaları ve ayçiçekleri de tuvallerine konu oldu. Yine aynı dönemde psikolojik sorunlarından muzdarip olan Van Gogh zihinsel sağlığından endişe duyuyordu. Ancak fiziksel sağlığını önemsemeyip dengeli beslenmiyordu. Gauguin ile arkadaşlığı bir gün bir ustura ile yolunu kapaması ve öfke nöbeti sonucu sol kulağının neredeyse tamamını kesmesi ile sona erdi. Sadece kulak memesi kalmıştı sol kulağında. Akıl hastanesinde yattı ve akıl hastanesinden kendi isteğiyle ayrılarak Paris'te bir bölgeye yerleşti ve orada tedavi gördü. Depresyon devam etti ve 27 Temmuz 1890'da bir tabancayla kendini göğsünden vurdu. Ve bundan 2 gün sonra 29 Temmuz 1890'da ağır yaraları nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Böylece Van Gogh'un kendisi ve hayatı ile ilgili kısmımızı bitirdik. Şimdi ise ikinci kısma ve benim asıl bahsetmek istediğim kısma geçelim. Bu deli dahinin Yıldızlı Gece tablosuna. Hadi gelin. Van Gogh'un akıl hastalığı benzeri görülmemiş eserler üretmesine engel olamadı. İşte Yıldızlı Gece'yi de bu akıl hastanesindeyken çizdi. Resim belki de gelmiş geçmiş en bilindik sanat eserlerinden biri. Van Gogh bu resmi ölümünden bir yıl önce 1889 yılının Haziran ayında hayata geçirmiştir. Aslında Yıldızlı Gece için ressamın kaldığı akıl hastanesindeki odasından görülen Saint-Rémy-de-Provence şehrinin düşsel bir yorumu da denebilir. Kardeşi Theo'ya yazdığı sayısız mektuplardan birinde resimle alakalı şöyle der. Demir parmaklıklı penceremde Adeta bir buğday tarlası görüyorum. Sabahları ise gün doğumunu tüm ihtişamıyla izliyorum. Evet, resimde kısa fırça darbeleri ve ışıltıya verilen büyük önem özellikle gökyüzünde çok belirgin. Mavi ve altın sarısının tonlaması onun daha önceki eserlerinden izler taşımakta. Aslında resimde görülen gökyüzünün girdaba kapılmış hali şok edici bir bilimsel açıklamaya sahip. 2004 yılında bilim insanları tarafından Hubble teleskopu kullanılarak gerçekleştirilen gözlemler, uzak yıldızların dönen gaz ve toz bulutları tarafından çevrelendiğini ortaya çıkarmıştır. Van Gogh'un Yıldızlı Gecesi'ndeki gökyüzü girdabına ne kadar da çok benziyor, öyle değil mi? İşte bilim insanları da sizin gibi düşünmüşler ve sanatçının eserinin gerçekte yapılan keşif ile nasıl bir bağlantısının olabileceğini araştırmaya başlamışlar. Ve Van Gogh'un Yıldızlı Gecesi'ndeki çalkantılı akışkan yapıların ayrı bir desen olduğu kanısına varmışlar. Araştırmalar sonucunda bilimdeki en karmaşık ve en zor kavramlardan biri olan türbülansı keşfetmişlerdir. Türbülans veya çalkantı bir sıvının ya da gazın hareket halindeki düzensizliğidir. Akışkan dinamiklerde türbülans veya türbülanslı akışı, kaotik, stokastik özellik değişimleriyle tanımlanmış bir akış rejimidir. Sonuç olarak Van Gogh, Fransa'da bir akıl hastanesindeyken bilimdeki en karmaşık ve en zor kavramlardan birini kavramıştı. Neyse, bu bilimsel muhabbetleri bir kenara bırakalım da bilimde boğulmak yerine sanatla yüzmeyi öğrenelim. Nerede kalmıştık? Bu ölümsüz eserde gökyüzünün girdaba kapılmış hali, kendine has bir biçime sahip yıldızlar, geceyi aydınlatan ay, huzur içinde uykuya dalmış köy ve upuzun bir servi ağacı göze çarpar. Resimde yer alan selvi ağacı genelde mezarlıklarda bulunur ve ölümü çağrıştıran bir havası vardır. Daha önce de bahsettiğim gibi Van Gogh Yıldızlı Gece'yi Fransa'da bir akıl hastanesinde yapmıştır. Ancak Van Gogh resmi yaparken gerçeğe pek de sadık kalmış görünmüyor. Resimde görülen köy ve kilise kulesi tamamen Van Gogh'un hayal gücü. Yani Van Gogh'un odasından bakıldığında ne bir köy ne de bir kilise vardır. Bütünüyle dümdüz bir arazidir burası. Sanat tarihçileri Van Gogh'un bu unsurları memleketi Hollanda'nın mimarisinden esinlenerek çizdiğini düşünüyorlar. Dünyanın belki de en çok konuşulan tablolarından biri olan Yıldızlı Gece, dümdüz bir arazi ile deli dahinin fikirlerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Van Gogh, kardeşi Theo'ya yazdığı mektuptaki şu sözlerle belki de şu ana kadar anlattığımız her şeyi özetliyor. Yıldızlara bakmak beni daima Hayal dünyasına daldırır. Kendime sorarım. Fransa haritasındaki noktalar arasında seyahat edip belli noktalara ulaşıyoruz. Peki neden gökyüzündeki bu parlak noktalara ulaşamıyoruz? Trene atlayıp bir yere gitmek gibi yıldızlara ulaşmak için de ölebiliriz. Arkadaşlar, Van Gogh'un aramızdan ayrılmadan kısa bir süre önce çizdiği bu resimde kaldığı akıl hastanesindeki odasının parmaklıkları yoktur. Peki sizce neden? İşte sanatın ve sanatçının ruhu buradan gelir. Van Gogh gibi birçok ünlü sanatçı, ressam, şair, müzisyen en önemli eserlerini bu parmaklıkların ardında vermiştir. Şunu unutmayın ki, ister çok büyük bir sanatçı olun, isterse bizim gibi sıradan bir insan. Biz eğer bir takım olayların farkına varmışsak eğer, bedenimiz tutsak olsa bile zihnimiz asla. Bu cümleyi siz tamamlayın, yorumlara yazın. Başka bir yıldızlı gecede buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Tu tem uma cara de quem vai foder minha vida. E o seu olhar é um caminho sem saída. O seu corpo é um caminho sem saída. Ah, ah, então só entro. Cê tem uma cara de quem vai foder minha vida. E o seu olhar é um caminho sem saída. O seu corpo é um caminho sem saída. Ah, ah, então só entro. Na rua ouvindo A$AP Rocky, pelados no bairro como se fosse Woodstock. Outro bar, outro porre, somos livres como gira, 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 só de Van Gogh. Gira, gira, gira.